Aleyhisselatü Vesselam sefer çarşıya indi, pazara gitti. Pazara gidince yanında sahabe efendilerimiz de var. Sahabe efendilerimiz de var. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam baktı ki orada ölü bir oğlak, yani bir keçi ölmüş, orada uzanmış duruyor. Keçi. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam keçinin yanına gitti ve dedi ki ben bunu bir dinara satıyorum, bir dirheme satıyorum, alan var mı dedi. Sahabe şaşırdı, ya Resulallah bu ölü bir keçidir. Kim bunu alsın, ne yapsın ki bunu? Bir dirheme satıyorum, alan var mı bu? Ama ölmüş bir keçi. Sahabe dedi ya Resulallah kimse almaz bunu. Allah Resulü dedi ki o zaman dedi bedava veriyorum, alan var mı dedi. O zaman keçiyi bedava veriyorum, alan var mı? Ölmüş. Ya Resulallah kimse almaz dedi. Allah Resulü dedi ki ya işte dedi ki Allah'a yemin ederim siz bu keçiye ne kadar değer vermiyorsanız Allah da öyle dünyaya değer vermiyor. O kadar değer vermiyor. Yani siz ne kadar bu, bu, bu keçiye değer vermiyorsunuz, kimse bakmıyor. Allah da dünya için olan dünyaya Allah değer vermiyor. Dünya için olan dünya. Yani sadece böyle hırs, para toplama, dünya, ondan sonra zaten dünya nedir? İmam Rabbani Kuddise Sırruhu diyor ki Allah için olmayan her şey dünyadır. Allah için olan her şey ahirettir. Ahiret içindir. Allah için olmayan her şey dünyadır. Yani bir insan camiye gelse de riyakarlık yapsa, riyakarlık etse yine dünyadır. Niye? Kendini göstermek için, gösteriş yapmak için geliyor. Yine bir menfaat e, almak için, kendini sevdirmek için. Yani onun için İmam Rabbani Kuddise Sırruhu mübarek diyor ki Allah için olan her şey ahirettir. Allah için olmayan her şey dünyadır. Allah Celle Celaluhu bizi o dünyadan muhafaza etsin. Onun için Muhammed Aleyhisselam dedi ki, dedi Allah'a yemin ederim siz ne kadar bu ölmüş keçiye değer vermiyorsanız Allah da öyle dünyaya değer vermez. Hatta başka hadis-i şerifte Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Allah bir sineğin kanadı kadar dünyaya değer verseydi kafire bir yudum su içirmezdi diyor Muhammed Aleyhisselatü Vesselam. Niye? Çünkü dünya geçicidir. Ahiret ebedidir. Ah keşke bunu bir anlayabilseydik. Keşke kalbimiz de böyle deseydi. Dünya geçicidir, ahiret bakidir. Keşke kalbimizle kalben bu şekil diyebilseydik.
Onun için Allah bizi dünyaya karşı muhafaza etsin. Allah dünya sevgisinden bizi muhafaza etsin. Onun için dünya hırsı, sevgisi bir insanın kalbine girerse, inanın Allah'a İzmir, yani dünyaya karşı adam çok hırslıdır. Helal haram demeden topluyor. Yani bu çalışmama manasında değildir. Ha, bunu karıştırmayalım. Müslüman çalışkan olacak, mümin çalışkan olacak, mümin veren el olacak. Zenginliği, gönül zenginliği versin. Onun için Muhyiddin Arabi mübarek mübarek saltanatı terk etti. Gitti bir tane adam geldi onun yanına, dedi ki, dedi efendim dedi ben zenginim, istiyorsan sana yardım edebilirim. Muhyiddin Arabi dedi ki dedi ne kadar neyin var dedi. Dedi bin tane altınım var. Öyle deyince Muhyiddin Arabi dedi ki ona, dedi sen iki bin olmasını ister misin? Oo dedi ne diyorsun ya, ne iyi olurdu ya, ah keşke olsaydı iki bin altın. Peki dört bin olmasını ister misin? Ya ne diyorsun ya mübarek böyle keşke olsa. Peki on bin olsanız ne diyorsun, keşke istemez miyim? Muhyiddin Arabi dedi ki sen açsın, nerede zenginsin? Ben söylüyorum sen istiyorsun. Ben söylüyorum sen istiyorsun. Ben söylüyorum sen istiyorsun. Sen duymuyorsun ki. Allah bize gönül zenginliği, kalp zenginliği versin Allah. İşte zenginlik budur. İnanın Allah'a dünyadan uzak olan bir insan, helal haram demeden toplayan bir insan, dünyadan uzak olan bir insan, gidin derdi anlasın var ya, on gün derdi bitmez adamın. on gün derdi bitmez. Ama işte insanın derdi Allah'sa dert mert kalmaz. Onun için büyükler öyle derler. Derdi Allah olanın Allah bütün dertlerini satın alır. Derdi Allah olmayanın Allah bütün dertlerle baş başa bırakır. Hadi bakalım çık işin içinden. Yani derdin Allah olsun kurtul. Allah Celle Celaluhu derdimizi sadece kendi rızasını etsin. Onun için ayet-i kerimelere de baktığımızda Allah diyor ki "İ'lemu", bilin ey insanlar. Yani "İ'lemu eyyühen-nas". Ey insanlar bilin, ennema ancak ve ancak ennema ennemel hayatü dünya, dünya hayatı ancak ve ancak nedir? La'ibun. La'ibun yani bir oyundur, oyun. Dünya hayatı bir oyundur. Ve lehvun bir eğlencedir. Ve zinetun bir süstür. Ve tefâhurun beynekum kendi aranızda bir övünme aracıdır. Dünya hayatı bir övünme aracıdır. Ve tekâsürun fil emvâli vel evlâd böyle çok evlat ve çok mal edinme aracıdır. Başka bir şey değildir. Allah dünyayı bir oyun ve eğlence diyor. Başka bir şey değildir.
Ahiret bakidir. Ahiret ebedidir. Mesela şu an baktığımızda belki yaklaşık şu an belki yedi milyar insan var, belki sekiz milyar insan var. Ortalama yüz sene sonra hiçbiri yoktur şimdi. Bizden önce de belki yüz sene önce yaklaşık belki altı milyar, belki beş milyar insan vardı dünyada. Ortalama yani belki tek tük kalmıştır, o ayrı istisnalar kaideyi bozmaz. Ama yüz sene önce nerede bu beş milyar, altı milyar insan neredeler? Nereye gittiler? Ahirete gittiler. Peki neyi götürdüler? Vallahi sadece Allah için ne yaptıysa onu götürdüler. Başka hiçbir şey götüremediler. Kefenin cebi yoktur. Sen kefende cep yapsan da para koysan da fayda vermeyecektir insana. İnsana salih amel fayda verir. Allah Celle Celaluhu bize salih ameli nasip etsin. Dünyayı bilmeyi nasip etsin. Ahireti bilmeyi nasip etsin. İşte mümin, Müslüman eğer ki bu dünyadan kendini muhafaza ederse kardeşini de gözetir. Fakir fukarayı da gözetir. Ondan sonra makam sevgisi, mülk sevgisi peşinde olmaz. Bu sefer din peşinde olur, iman peşinde olur. Allah Celle Celaluhu bizi öyle etsin. Onun için Allah Celle Celaluhu dünya hayatı bir oyundur, eğlencedir. Ondan sonra bir sözdür. Ve tefâkurun beynekum, kendi aranızda bir övünme aracıdır. Mesela adam ne yapıyor? Diyor ki benim arabam, benim binam, benim dairelerim, benim şuyum, benim buyum, benim şuyum sayıyor. Hiç demiyor ben bunları nereden getirdim ya? Allah o tuğlayı yaratmasaydı ben binayı nereden getirecektim? Allah o suyu yaratmasaydı, o kumu yaratmasaydı, o gücü kuvveti vermeseydi, o gözü eli bana vermeseydi ben bunu nereden getirecektim? Hiç bunu düşünmüyor. Ama benim arabam, benim binam, benim makamım düşünüyor. İşte bu nankörlüktür. Nankör olmamak lazım. Allah'ın vermiş olduğu nimetlere karşı şükretmek lazım. Ya Rabbi şükür, sen vermişsin. Eğer Allah verdiyse elhamdülillah. Allah bize çok çok versin dünya malını. Dünyayı da versin Allah. Ama helalinden versin. Ama bunu da bilelim. Allah verdiyse ne yapacağız? Şükredeceğiz Allah'a. Bileceğiz ya Rabbi sen mesela araba verdi bize. Allah o demirleri yaratmasa idi araba hiç olur muydu? Allah o demirleri yarattı. Allah o aklı verdi, arabayı yaptırdı. Allah o petrolü çıkarttı. Allah onu hepsini, hepsi Allah'ın elindedir. Veren Allah'tır. İşte insan da ne yapması lazım? Bunu bilip şükretmesi lazım. Ya Rabbi şükür ya Rabbi. Şükür ya Rabbi şükür. Öyle olması lazım insan. Mesela diyelim insan okuyor okuyor. Mesela mesela kendimi diyeyim. Allah bana bu aklı vermeseydi hiç okuyabilir miydim? Asla. Vallahi lavabonun yolunu bile bilmezdim.
Adam mesela okuyor, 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 profesör oluyor. Olsun, elhamdülillah okuyacağız. Ama Allah bizi bir yere getirdiğinde de böyle diyeceğiz. Ya Rabbi, sen bana bu aklı vermeseydin ben bu yere gelemezdim. Şükür sana sen verdin ve senin yolunda harcanacak. Müslüman mümin böyle olması lazım. Oku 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 bir yere gel, sonra dine düşmanlık et. İmana düşmanlık et. Müslümanlara düşmanlık et. E Allah onun hesabını soracaktır. Allah soracaktır. Şunu da bilelim, şunu da bilelim. Yani bir insan belki amelinde hata varsa, yani namazında eksiklik varsa, amelinde hata varsa belki Allah affedebilir. Belki Allah affedebilir. Ama vallahi Allah'ın dinine düşmanlık edenin affı yoktur o terk edilmediği müddetçe. Allah'a kul olan insanlara düşmanlık edenlerin affı yoktur o terk edilmediği müddetçe. Ehlullah'a, Allah'ın dostlarına, peygamberlere, Allah'ın dostlarına, Allah'a itaat eden insanlara eğer düşmanlık edilirse Allah onu affı affetmeyecektir. Eğer o, o peygamberliğe, o peygamberlere düşmanlığı terk etmediği müddetçe. Men adeli veliyen fakat ezentuhu biharbin. Kim benim dostlarıma, Allah diyor, kim benim dostlarıma düşmanlık ederse ben ona harp ilan ederim. Allah Celle Celaluhu bizim hafazı. Onun için iman onu gerektiriyor. Neyi? Kim Allah'a secde ederse, kim Allah'ın dinine hizmet ederse, kim Muhammed Mustafa'ya sünnetine sımsıkı sarılırsa biz onu sevmemiz lazım. İman bunu gerektirir. Ama kim de Kur'an ve sünnetin dışında insanları aldatmaya kalkışırsa, şeriatsızlık, Kur'an ve sünnetin dışında başka şeyler yaparsa o zaman biz onu ayağımızın altına almamız lazım. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu teala anhu ilk halife oldu. Muhammed aleyhissalatü vesselam dünya, dünyasını değiştirdi. Hazreti Ebu Bekir çıktı. Minbere çıktı. Dedi ki onlara, sahabelere. Dedi ki ben size, ben size eğer ki Allah ve Resulünün yasak ettiği şeyi size söylesem ne yaparsınız? Dediğimi yapar mısınız yoksa ne yaparsınız? Ben size yani Kur'an ve Muhammed Mustafa'nın dışında başka şeyler, Kur'an ve Muhammed Mustafa'ya aykırı başka şeyler size söylersem ne yaparsınız? Sahabeler hepsi birden kılıçlarını çıkarttılar. Dedi ya Ebu Bekir, dedi vallahi seni bu kılıçla düzeltiriz dedi.
Seni bu kılıçla düzeltiriz. Onun için biz de bakacağız kim Allah'ın dinine, Kur'an'a, Muhammed Mustafa'ya, sünnete sarılmış, hizmet ediyorsa, insanlara Allah'ı anlatıyorsa, dini anlatıyorsa, bir amcamız bir gencin elini tutup camiye getiriyorsa, iman bunu gerektiriyor ki biz onu seveceğiz. Çünkü Muhammed Aleyhisselatü Vesselam hadis-i şerifte dedi ki kun alimen, öğretici ol. Öğretici ol, öğret. Ve lem yekun alimen, eğer öğretmiyorsan kun mutaallimen, o zaman öğren. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam bize müminin vasfını öğretiyor. Kun alimen, öğretici ol. Ve lem yekun alimen, eğer öğretmiyorsan kun mutaallimen, o zaman öğren. Dini öğren, imanı öğren, Kur'an'ı öğren. Ve lem yekun mutaallimen, eğer öğrenmiyorsan kun musmi'an, o zaman kulak ver, dinle. Dinle. Ve lem yekun musmi'an, eğer dinlemiyorsan kun muhibben, o zaman sev. Sev. Ve la tekun hamiseten, beşincisi olma, fehuve muhlik, o helaktır. Yani bir mümin ya öğretecek, ya öğrenecek, ya kulak verecek, dinleyecek, ya sevecek. Bu dört şey bir müminde yoksa o adam helaktadır demek.